Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Layer Edge projesinin airdrop claim işlemlerini ve yeni sezon farm işlemlerini gerçekleştiriyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Bu airdrop claim sayfası normalde dün açıldı ve videosunu dün çekecektim. Ama malumunuz siteye ulaşımda bayağı bir sorun vardı. Dolayısıyla videoyu ancak şu anda çekebiliyorum. Ee, bu videoda ne göstereceğim onu da bu videonun başında söyleyeyim. Öncelikle airdrop claim'i Gate nokta i o ve KuCoin'e nasıl çekebilirsiniz? Hem webten hem mobilden gösteriyor olacağım. Ondan sonrasında Layer Edge'de yeni bir farm dönemi başlatıldı. Üçüncü bir sezon başlatıldı. Buna nasıl katılabilirsiniz? Bunu gösteriyor olacağım. Ve projenin bir ön satışı olacak. Bunun hakkında konuşup videoyu sonlandırıyor olacağım. Öncelikle e, şeyden başlayalım. E, claim işlemlerimizden başlayalım. Açıklamaya zaten linki bırakıyor olacağım. Geldikten sonrasında enter diyoruz ve direkt olarak bizi bu ekrana yönlendiriyor. Ben e, burada direkt olarak bilgisayar üzerinden göstereceğim. Borsalardan da yatırma adresi almayı hem bilgisayardan hem telefon ekranından gösteriyor olacağım. Eğer siz mobilden claim işlemlerini gerçekleştiriyorsanız size tavsiyem MetaMask'ın içerisine giriş yaptığınızda alt menüde beş tane simge var. O simgelerin dördüncüsü MetaMask'ın içerisindeki bir tarayıcıdır. O tarayıcı içerisinde direkt airdrop sekmesini açarsanız kolaylıkla cüzdanınızı bağlayıp işlem yapabilirsiniz. Aksi takdirde Google'dan vesaire giriş yaptığınızda bazen MetaMask'ı bağlamakta sorun yaşayabiliyorsunuz. Şimdi buradan geldim, Connect Wallet deyip daha öncesinde Layer Edge'nin airdrop'una katıldım. Cüzdanımı bağlıyorum. Ben bu projeyi e, toplamda üç hesaptan farmlamıştım ve bu benim üçüncü hesabım. Zaten daha önceki videoda da bu hesabı göstermiştim sizlere. Baktığınızda öncelikle Layer Edge'nin kendi network'ünü cüzdanımıza eklemeyi istiyor. Onayla diyoruz. Ondan sonrasında şuradan bir yeniden de dememiz gerekiyor. Network'e eklediğini onaylaması için. Cüzdanı bağladıktan sonrasında next diyoruz ve gelen ekranda ne kadar airdrop kazandığımız görünüyor. Şimdi bu kısımda dediğim gibi benim üç tane farklı hesabım vardı ve onlarda yazan rakamları size söyleyeyim. Bu hesapta gördüğünüz gibi doksan sekiz nokta seksen yedi yazıyor. Altta da yüz dokuz yazıyor. Yani bizim alacağımız airdrop burada yüz dokuz oluyor. Şu altta ne yazıyorsa bu airdrop miktarını alıyoruz. Bu e, en başta hesapladıkları, bu da sonradan düzelttikleri miktar olarak geçiyor. Hani dolayısıyla alacağımız airdrop aslında bu. Birazdan claim ederken borsa hesabımızda yüz dokuz tane geçecek olarak görünecek zaten. Siz de göreceksiniz. Benim diğer hesabımda şurada iki yüz kırk yedi yazıyor. Şurada iki yüz elli yazıyor ikinci hesabımda.
Üçüncü hesabımda da daha sonra ana hesabımda işte referansların vesaire olduğu hesap ki birçok kişi bunu da soruyor hani o hesap ne kadar aldı diye. Şu kısımda sekiz yüz doksan beş yazıyordu. Gerçekten güzel bir airdrop miktarıydı. Ama ondan sonrasında şurada üç yüz yetmiş bire düşürdüler. Onun da tahmini olarak fark, e, üç tane hesap kullanmamdan kaynaklandığını düşünüyorum. Niye? Çünkü birden, a, şurada bir yerde yazıyordu. Birden fazla hesap kullananları, e, cezalandırmışlar bu şekilde. Yani token, e, alacakları airdrop'u düşürmüşler bir hesaplarından. Hani en azından, e, gene baktığınızda hani bu üç hesabı topladığınızda bana yaklaşık yedi yüz otuz tane mi ne token geliyor. Allah bereket versin. E, bu arada şeyi soracaklar için fiyat ne olacak vesaire. Bunu birazdan tartışıyor olacağız şu ön satış kısmından. O yüzden şimdi bunları konuşmayacağım. Next diyeceğim. Ondan sonrasında gelen ekranda iki tane seçeneğimiz var. Birincisi borsalara claim işlemleri. Borsalara claim işlemleri U T C ile on otuz yani Türkiye saatiyle, e, öğlen bir buçuğa kadar devam ediyor olacak. Öyle bugün öğlen bir buçuğa kadar claim edebiliyor olacaksınız. Zaten bu yüzden videoyu şu an bu saatte paylaşıyorum. Sabah erkenden. E, şuradan borsalara claim edebiliyorsunuz. Eğer claim etmeyi kaçırırsanız veyahut tercihen borsalara değil de cüzdanınıza çekmek istiyorsanız o zaman da iki Haziran'daki listelemenin ardından, e, claim edebiliyor olacaksınız. Ve, e, klasik claim süreci olacak. Yani tıklayacaksınız. Sizden bir miktar fee ücreti alacak ve tokenları cüzdanınıza aktaracak, bu şekilde olacak diyebilirim. Borsalara claim etme aşamasında da şu anda KuCoin, Gate nokta i o, H K ve H D X bulunuyor. Ben buradan KuCoin ve Gate nokta i o'yu sizlere göstereceğim. Bu ikisine nasıl claim edebileceğinizi gösteriyor olacağım. Zaten aslında hepsi aynı mantıkla işliyor ama yine de iki farklı borsa göstereyim. En azından hani kullanmak isteyenler onları kullansın. Şimdi öncelikle KuCoin'i göstereyim. KuCoin'e tıkladığınızda deposit adresinizi ve KuCoin user I D'nizi soruyor. Zaten bunları nasıl bulabileceğinizi şimdi buradan gösteriyor olacağım. Aynı zamanda ekrana mobilden de nasıl bakabileceğiniz gelecek birazdan. Şimdi burada öncelikle, e, şey için, e, U I D için şuradaki profil sekmesine geldiğimizde gördüğünüz gibi U I D'miz burada yazıyor. Bunu hemen kopyalıyoruz. Ardından, e, claim sayfasına geliyoruz ve U I D kısmına yapıştırıyoruz. Ondan so-, ta-, pardon, U I D şurasıymış. Ondan sonrasında yatırma adresi istiyor. Bunun için de KuCoin içerisinden deposit kısmına geliyoruz ve Layer Edge'nin kendi token olan Edgen token'ı aratmamız gerekiyor. Şuradan select token kısmına Edgen diye yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Layer Edge diye çıktı zaten. Ondan sonrasında şuradan OK diyoruz. Şuradan network olarak E R C yirmiyi seçmemiz gerekiyor. Çünkü Ethereum Mainnet'te tokenlar bize gelecek. Ee, zaten birazdan ön satışında Ethereum Mainnet'te olacak olması bu yüzden aslında. Şuradan kopyaladım. Ondan sonrasında OK dedim. Geldim buraya. Şuraya yapıştırdım. Ve bu şekilde Claim Now dedikten sonrasında artık tokenlarımı KuCoin'e çekebiliyor olacağım.
Gate nokta i o çekme aşamasında da gene aynı şekilde geldim buraya, U I D'm için profil sekmeme geliyorum. U I D'm burada yazıyor. Kopyalayıp şu U I D kısmına yapıştırmam gerekiyor. Ondan sonrasında gene aynı şekilde deposit diyorum. On-chain deposit diyorum. Bunların zaten mobil kısmı da şu an ekranda vardır diye ümit ediyorum. Ondan sonrasında arama kısmına geliyorum. Şuraya ed, e, Edgen diye yazıyorum. Gördüğünüz gibi direkt çıktı zaten. Seçiyorum. Ondan sonrasında network olarak gene kendisi otomatik Ethereum mainnet'i seçiyor. Ee, ondan sonrasında kopyala diyorum gene adresi. Gelip buraya yapıştırıyorum ve bu şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Ben şu anda bu hesabımdan e, yüz tane falan token olduğu için ve üç hesabım olduğu için ben bunu KuCoin'e çekeceğim. Diğer hesabımı Gate nokta i o'ya çekeceğim falan. O şekilde bir ayarlama yapacağım. Ee, hani normalde yoksa KuCoin'i çok fazla kullanmıyorum. Yalan yok ama en azından hani şu yüz tane token olanı KuCoin'e göndereceğim. Ee, Gate nokta i o ve KuCoin veya diğerleri hiç fark etmez. Ondan sonrasında Claim Now dediğinizde işte sen U I D'in ve deposit adresini buraya giriyorsun. Tokenlar henüz dağıtılmadı. Listelemenin, borsa listelemelerinin öncesinde senin hesabına gönderilecek diyor. Şuradan confirm dedikten sonrasında şartları okudum, onayladım muhabbeti var. Şöyle en aşağı indirmemizi istiyor. Accept dedikten sonrasında e, cüzdanımıza bir onay gönderiyor. İşte ben e, şeyi izin veriyorum, işte nedir ismi, KuCoin hesabıma tokenların gönderilmesine izin veriyorum gibisinden bir onay veriyoruz aslında. Burada U I D'nizi ve deposit adresinizi kontrol etmenizde fayda var. Benim şu an doğru görünüyor. Onayla dedikten sonrasında gördüğünüz gibi claim successful dedi ve tokenlarını KuCoin'e çektin olarak gösterdi. Toplamda yüz dokuz tane tokenımızı claim etmiş olduk. Next dedikten sonrasında bizi stake sayfasına yönlendiriyor. İsterseniz cüzdanınızı çekerek de stake işlemlerini yapabilirsiniz. Stake ettiğinizde gördüğünüz gibi yüzde elliye kadar A P Y oranları sunuyor. Yani bayağı güzel bir oran diyebilirim. Ne kadarlık bir, e, süreyle sunacak bunu tam bilmiyorum. Yani atıyorum bir hafta mı, bir ay mı, bir yıl mı kitleyeceğiz de listelemenin ardından açacaklardır. Dolayısıyla list-, e, listelemeden sonra görebileceğiz diyebilirim. E, ama ben genelde stake'i kullanmıyorum. O yüzden bu kısmı şimdi kapatacağım. E, KuCoin'e çekmeyi, Gate nokta i o'ya çekmeyi anlattım. Şimdi, e, yeni airdrop farm dönemi hakkında konuşalım. En son ön satış hakkında konuşup videoyu sonlandırırız. Şimdi yeni farm dönemi, e, aslında genel olarak projenin, e, diğer bir, e, çıkaracağı uygulama olan Edgen O S hakkında. E, genel olarak bir işletim sistemi tarzında işleyen bir proje diyebilirim ve şu anda, e, bunun, e, node'unu vesaire kurarak farm yapabiliyoruz. Direkt şuradan göstereceğim. Buradan geldikten sonrasında gene klasik dashboard'una geliyoruz Layer Edge'nin. Daha öncesinde kullandığımız dashboard'a geliyoruz. Sadece birazcık güncellemişler. Get Started dediğimizde gene daha öncesinde Layer Edge'ye bağlamış olduğumuz cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Eğer daha öncesinde Layer Edge'ye katılmadıysanız E, dashboard'da siz dashboard sistemine girebilmeniz için bir referans koduna ihtiyacınız olacak. Onu da zaten açıklamaya bırakıyor olacağım. Şimdi buraya geldikten sonrasında e, genel olarak şeyler bizde görünüyor. Nedir ismi? E, işte referanstır, puanımızdır vesaire bunlar görünüyor. Zaten şu an bütün sistem sıfırlandığı için her şey sıfır olarak görünüyor. E, buradan sonrasında yapacağımız işlem Edgen O S'un tarayıcı eklentisini kurmamız gerekiyor. Zaten fark ettiyseniz her yere beta diye yazmışlar. Yani bu süreci şu anda beta'da üretiyorlar. Zaten bir iki gündür farmlanabiliyor. Şuradan download dedikten sonrasında bizi zaten direkt olarak kendisi yönlendiriyor. Add diyorum ve ondan sonrasında direkt aynı Grass'ta, Notepad'de vesaire olduğu gibi tarayıcımıza bir eklenti kuruyor. Hemen şuraya sabitledim bunu. Geldim, tarayıcı eklentisini başlattıktan sonrasında bizim Edgen O S key'imizi buraya girmemizi istiyor farm yapabilmemiz için. Bu key'i nereden alacağız? Hemen dashboard ekranına geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi Reveal My Edgen O S Key diye bir seçenek var. Buraya tıkladıktan sonrasında size bir adet key veriyor. Bunu gizlemesi çok güzel oldu benim için videoyu çektiğimden. Şuradan kopyala diyoruz ve ondan sonrasında şuradan tarayıcı eklentisini geri açıyoruz ve şu kısma yapıştırıyoruz. Sonrasında şuradaki ok butonuna tıklıyoruz ve bu şekilde hesabımızı bağlamış olacağız aslında. Şu anda connecting yazıyor. Hani bunu bağlaması birazcık zaman alacak mı bilmiyorum. Şurada hata verdi sanki ama e, tekrar tıkladım. Tekrar connecting diyor. Heh, gördüğünüz gibi key valid dedi. E, ben ilk e, key'i oluşturduğumda sanırsam onun sistemi algılaması birazcık zaman alıyor. Dolayısıyla hani birkaç kere tıklamanızda fayda var. Cüzdanını da başarıyla bağladın dedi. Gördüğünüz gibi burada göründü zaten. Start my node dedikten sonrasında artık farm dönemine başlatmış oluyoruz. Bu şekilde büyük ihtimalle kendisi arka planda açık kaldığında çalışıyordur diye düşünüyorum. Dur, yanlış projeyi açtık. Ee, çalışıyordur diye düşünüyorum. Tekrardan start diyorum. Şöyle geliyorum, bir daha başlatıyorum bakayım. Her seferinde start dememi istiyor ama zaten dediğim gibi kendisi arka planda farmlıyordur diye düşünüyorum. Ee, zaten birkaç gündür olduğu için hani kullanan arkadaşlar da yorum yapabilirler. Şu anda beta sürecinde bu e, süreci de yönetiyorlar. Üçüncü bir sezonu yönetiyorlar diyebilirim. Zaten linki de açıklamaya bırakıyor olacağım. Şimdi son olarak ön satıştan da bahsedip e, videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Ön satışa baktığınızda toplamda e, şu şekilde bir ön satış düzenliyor olacaklar. yirmi milyon dolarlık bir değerleme ile ön satışı yapıyorlar. E, maksimum e, sıfır nokta bir adet Ethereum'luk alım hakkı veriyorlar bizlere ki ön satışı da e, borsa claim işlemlerinin bitmesiyle aynı anda başlatacaklar. Yani gene on otuz U T C'de Türkiye saatiyle bir buçukta başlatacaklar diyebilirim. bir buçuktan saat iki buçuğa kadar, yani yaklaşık bir saatlik süreç içerisinde erken erişimcilere Alım hakkı verecekler ve bu süreçte token'ın fiyatını olabildiğince ucuz tutacaklar benim anladığım kadarıyla. Tahmini olarak ön satış fiyatına sıfır nokta sıfır iki dolar yani iki sent diyenler var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Benim matematik çok iyi değil bildiğiniz üzere ama, e, doğru gibi görünüyor. Dolayısıyla bu fiyattan çıktığında ve günün sonunda listelendikten sonrasında hani, e, yirmi sent, otuz sent, belki elli sent falan olursa çok sağlam X yapabilir mi? Yapabilir. Dolayısıyla ön satıştan kazançlı da çıkabiliriz. Ama tabii ki de her ön satışta olduğu gibi riskleri de kendi içerisinde barındırıyor. Bir de şöyle bir şey var. İlk bir saat içerisinde almamız gerektiği için hani erkenden o ucuz alabilme dönemini yakalayabilmek için ilk bir saatte almamız lazım. Ve işlemler benim gördüğüm kadarıyla, e, Ethereum mainnet üzerinde yapılacak. Dolayısıyla hani, e, birazcık şey olabilir. Hem, e, fazla fee ücreti isteyebilir hem de network yoğunluğundan kaynaklı E, alayım derken bayağı zorluk çekebiliriz. Keşke base ağında falan olsaydı. Hani belki gene base ağında olur. Onun zaman içerisinde göreceğiz ama sanmıyorum. Şu an hani gördüğünüz gibi network'te Ethereum yazıyor. Yani Ethereum yazıyorsa Ethereum mainnet'tir diye yorumladım ben. İnşallah öyle olmaz. E, baktığınızda şu an üç saat yaklaşık olarak başlamasına var olarak görünüyor. Buradan Connect Wallet deyip aynı projeye daha öncesinde bağlamış olduğumuz MetaMask'ımızı bağlayacağız ve bu şekilde burada da işlemlerimizi yapabiliyor olacağız. Bununla alakalı hani ayrı bir video çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. Hani nasıl alacağımızı göstereceğimiz klasik cüzdanı bağlayacaksınız. Ne kadar almak istediğinizi seçeceksiniz ve alacaksınız. Eğer istiyorsanız, bu zorunlu değil. Haberiniz olsun çünkü yatırım gerektiriyor. Ee, onun haricinde zaten başka gösterebileceğim, anlatabileceğim bir şey yok gibi görünüyor. Ee, o zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelebiliriz diye düşünüyorum. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.